Efendim, kendileri Apophis, Kral Amon Hutep'in mutfağından sorumlular. Büyük bir sorumluluk.
Tanrılar seni korusun.
Kendileri Amon'un gerçek taraftarlarındandırlar. Amon tapınağındaki ibadetlerine şahsen birçok kez tanık olmuşumdur.
Bugünlerde büyük tanrımız Amon çok üzgün. Bir süredir bazı karanlık eller ona karşı komplolar kurmakta ve onu ortadan kaldırmayı planlamaktadır. Amon'a inananlar onu ihmal ediyor. Onu savunmuyorlar.
Ama ben hala bütün varlıklarıyla Amon'a inanan birçok kimse tanıyorum. Sayıları da az değil efendim.
Ben bu geri kalan 3-5 kişinin de dağılmasından endişeliyim. Ne yazık ki bütün haberleri halka anlatmak mümkün olmuyor. Çünkü hiç iç açıcı değil bu haberler.
Kuşkusuz Kimuni Hazretleri Amon Hutep ve Potifar hakkında bazı şeyler söylediler. Bunlara inanmak çok güç efendim.
Başlangıçta biz de inanmıyorduk. Ama şimdi 3. Amon Hutep'in Potifar'a tapınağa saldırıp Amon ve ona inananları yok etmek amacıyla hazırlık yapması için emir verdiğini öğrendik ve çok çok üzüldük.
Efendim, saklamaya ne gerek var? Kral Amon Hutep'in tapınağı ve tapınak kahinlerine iyi gözle bakmadığını ben de hissettim. Ama Amon'a düşman olduğuna inanmam mümkün değil. Hem sonra kral yarı tanrı sayılır. Tanrı'nın oğludur o.
Acı veren de, bu günahı ağırlaştıran da budur işte. Tanrılara hizmet edecek yerde onlara ihanet etmeyi marifet sayıyor. Bu çok kötü bir durum.
İnançsız Potifar vesilesiyle tapınağa saldırmaya başarırsa hem Amon'u hem ona inananları yok edecek, mahvedecek.
Bu durumda bir şeyler yapmalıyız. Oturup bekleyecek miyiz? Niçin Ankmahu Hazretleri güçlerini donanıp Amon Hutep'e saldırmalarını buyurmuyor?
Bu durumda suçsuz yere birçok insanın kanı dökülmüş olmayacak mı? Hayır, hayır. Ben böyle bir cinayete göz yumamam.
Peki ne olacak? Böyle oturup bekleyecek miyiz?
Ben bu katliamın önünü almak ve Amon'u korumak için bu savaşa neden olan kişiyi ortadan kaldırmamızın daha doğru olacağını düşünüyorum. Önce Amon Hutep, sonra Potifar.
Biz bu önemli işi yerine getirerek Amon'u hoşnut edecek bir kişi arıyoruz. Bu sen olabilirsin.
Hayır. Hayır, ben yapamam. Ben yapamam efendim. Ben bir tanrıyı öldüremem. O yarı tanrı sayılır. Hayır, benim elimden böyle bir şey gelmez.
Sen benim Amon'un bütün tapınaklarının en büyük kahini ve yarı tanrı olduğumu biliyorsun. Sorarım sana, tanrılardan olan ve büyük tanrı Amon'a düşmanlık besleyen birinin suçu sıradan birinin suçundan daha büyük değil mi? Ayrıca sen bu kutsal eyleminle hem büyük Amon'u hem de binlerce kişiyi yok olmaktan kurtaracaksın.
Peki ben ne olacağım? Eşim ve çocuklarım ne olacak?
Sana ve ailene yönelik en ufak bir tehlike söz konusu bile değil. Bu işi yapmak çok kolay. Ben sana bunun yolunu söyleyeceğim.
Hayatının sonuna kadar basit bir aşçıbaşı olarak mı kalmak istiyorsun? Mısır'ın hazinesinden ya da tarımından sorumlu kişi sen olabilirsin.
Ben hazine sorumlusu. Mısır tarımının efendisi.
Buna ek olarak ölünceye kadar her sorununu çözecek yüzlerce altın.
Hı hı. Tam olarak kaç altın dediniz?
1000 altın yeter mi?
<laughs> 2000. 2000 altın. Çünkü sarayda ikna etmem gereken bir arkadaşım var. Eğer 2000 altın olursa... <laughs>
Sakıncası yok. Amon'un büyük servetinden onu korumak için yararlanmak gerek.
Efendim, eğer olur da başaramazsak ya da yakalanırsak, eşim ve çocuklarım ne olacak?
Yakalanman durumunda benden, Kimuni'den ya da tapınağın önde gelenleriyle olan irtibatından söz etmezsen eşin ve çocukların Amon'un koruması altında olacaklar. Ancak tek kelime edecek olursan ailen ve bütün akrabaların Amon'un lanetine uğrayıp yok olacaklar. Bunu aklından hiç çıkarma sakın.
İnarus! İnarus, neredesin?
Buradayım Apopis. Ne oldu?
Arkadaşımı görmeye geldim. Sakıncası mı var?
Sen buraya hiç uğramazdın. Bir şey mi oldu?
Ne söyleyeceğimi ve nereden başlayacağımı bilmiyorum. İnsan eski bir dosta gereksinim duyar. Ona içini dökmek, onunla dertleşmek ister.
Elimden ne gelir?
Biliyor musun? Ben inançlı bir insanım ve tanrılara ihaneti, özellikle de Büyük Amon'a yapılan ihaneti kabul edemem, asla.
Bu hususta seninle aynı fikirdeyim. Biri Amon'a ihanet mi etmiş?
Evet, sen de onu tanıyorsun. Defalarca Amon'a ihanet ettiğini görmüşsün.
Sanırım kim olduğunu anladım. Kral Amon Hutep'i kastediyorsun, öyle değil mi?
Birçok kez beraber onun Amon'a yaptığı saygısızlığa tanık olduk.
Elimizden ne gelir? O koskoca bir kral. Ve bize de yalnızca susmak düşer.
Keşke yalnızca saygısızlık etseydi. Amon'a karşı harekete geçmek ve ona inananların defterini dürmek istiyor, anlıyor musun?
Tanrılar bize acısın. Bu doğruysa büyük bir savaş çıkacak demektir. Ve bu savaşta binlerce kişi ölecek.
Sen bu katliamı engelleyip Büyük Amon'u ve onun tapınağını kurtarabilseydin, bunu yapar mıydın?
Kuşkusuz. Ancak savaşı önlemek sen ve benim gibilerin işi değil.
Amon ve Amonhotep'in ordularının birbirine girmesini engelleyemeyiz. Ancak savaş fermanının çıkışını engelleyebiliriz.
Niyetini daha açık ifade edebilir misin ha? Biz Amonhotep'in vereceği savaş kararını nasıl engelleyebiliriz söyler misin?
Benim de zihnimi kurcalayan işte bu. Ben bir çözüm bulmak için yanına geldim.
Çözüm mü? Mesela nasıl bir çözüm? Amon savaş fermanı vermesin diye gidip Amonhotep'in ağzını mı tutayım ha?
Bunu yapmak mümkün değil ancak ağzını sonsuza kadar kapatabiliriz. Tanrılara ant olsun ki bunu yapabiliriz.
Şşt, şşt, delirdin mi sen? Kes artık.
Ağzından çıkanı kulakların duyuyor mu senin? Aklını mı kaçırdın? Çıldırdın mı yoksa canına mı susadın ha?
İnarus, sen Amon'un yok edilişine ve Tebs kentinin kılıçtan geçirilmesine engel olmak istediğini söylemedin mi ha?
Evet ama bu çözüm değil. Amonhotep'in kendisi yarı tanrı zaten. Onu öldürmek mümkün değil.
Hayır. Amon Hutep yarı tanrı değil. Tanrılardan olsaydı Amon ve onun kutsal tapınağına karşı harekete geçmezdi.
Böylesine büyük bir girişimi düşünmek zorundayım. Önce plan yapmadan harekete geçemeyiz. Onca muhafızı ve askeriyle çok iyi korunan Amonhotep'i senin dediğin gibi nasıl kolay bir şekilde öldürebiliriz ki söyler misin?
Neden olmasın? Birkaç damla zehir bize yeter. Ne ordu ister ne de kaba kuvvet.
Ben hiçbir tanrıya karşı gelemem, anladın mı beni?
Dediğine göre Amon Hutep tanrılardansa bu durumda suçu daha ağır. Bence bütün tanrılar ve Tebs kentinden binlerce kişi yok olacağına bir tanrının yok edilmesi daha iyidir. Anlıyor musun? Böylesi daha iyidir.
Ben daha çok düşünülmesi taraftarıyım. Evet, daha çok düşünmeliyiz. Acele işe şeytan karışır, bunu biliyorsun.
Ama vakit çok az. Yarın Amon Hutep tapınağa saldırmaya kalkarsa ne olacak ha? Nasıl bir faciaya neden olacağını biliyor musun?
Yine de yarına kadar vaktimiz var. İzin ver bu gece düşüneyim.
Yarın yine geleceğim. Sen işbirliği yapmazsan kendim tek başıma bu büyük faciayı önleyebilirim. Sen sadece sesini çıkarma. Ha? Sessiz ol, yeter.
Başaramazsak ne olacak? Tanrı'nın oğlu olan kral sırrımızı öğrenirse ne olacak? Başarılı olursak Potifar ve Mısırlı subaylar bizi canlı bırakır mı? Eşlerimize ve çocuklarımıza ne olacak peki? Apop tek başına harekete geçip beni ortağı olarak tanıtırsa o zaman ne olur? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
İnarus! İnarus!
Kim o? Ne istiyorsun?
Amon Hutep şarap istiyor.
Baş üstüne. Baş üstüne. Derhal getiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.